Ve dünyanın tarım ekranı AGRO TV ekranlarından herkese bir kez daha merhabalar ve günaydınlar. Saatlerimiz onu gösteriyor. Haber bültenimizin ikinci bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz ve günlerdir hala elektrik verilemeyen köylerin olduğu, beldelerin olduğu Isparta'ya çevireceğiz kameralarımızı. Isparta'da neler yaşandı? Son yılların en şiddetli kar yağışını aldığı il ve sadece Isparta değil aslında Isparta Burdur hattında çok şiddetli yoğun kar yağışı yaşandı. 4 gün elektriğin verilemediği beldelerden bahsediliyor. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı bölgede hala peki neler oluyor? Bir buna bakacağız. Kameralarımızı Isparta'ya çevireceğiz. Neler yaşandığını bize bizzat 4 gün orada olan kıymetli konuğumuz TMMOB Ziraat Mühendisleri Odası Isparta İl Temsilcisi Ziraat Yüksek Mühendisi Mehmet KOBUK anlatacak. Mehmet Bey aynı zamanda bize seralarda üretim yapılan arazilerde son bilgiyi de paylaşacak. Çünkü örtü altı üretiminde çok ciddi sorunların olduğu da seraların büyük bir hasara uğradığı bilgisini de aldık. Mehmet Bey, öncelikle geçmiş olsun, günaydınlar. Gerçekten görüntüleri bizler de izledik. Çok şiddetli kar yağışı ve oradan sosyal medyadan da gördüğümüz mesajlar üzerine vatandaşların elektrik çağrısı, enerji çağrısı, hala 4 gün karanlıkta olan yerlerin olduğu bilgisi de var. Neler yaşandı? Önce bir tarım tarafına geçmeden, üretici, çiftçi, serayı konuşmadan önce bir vatandaş olarak yaşadıklarınızı, gözlemlerinizi, izlenimlerinizi bizimle paylaşabilir misiniz?
Merve Hanım günaydın. İyi yayınlar diliyorum ben de. Çok teşekkür ederim. Öncelikle 3 Şubat tarihinde ilimizde yağan yoğun kar yağışı sebebiyle sizin de bahsettiğiniz gibi elektrik kesintileri çok fazla merkez dahil köylerde yaşandı. Merkez ve merkez mahalleler hızlı bir şekilde birkaç gün içerisinde çözüldü ama hala elektriği olmayan, elektrik sıkıntısı yaşayan köylerimiz mevcut. Hatlardaki kopmalara bağlı olarak bir taraftan TEDAŞ, Enerji Bakanımız da buraya gelmişti. Yaraları hızlı bir şekilde sarmaya çalışıyorlar ama tabii havaların soğuk olması sebebiyle elektriğin olmaması büyük sıkıntılar oluşturdu. Afet diyebileceğimiz nitelikte sıkıntılar oluşturdu ilimiz açısından.
Evet, gerçekten ki görüntüler de öyle. Birazdan Reji ekibimiz de ekrana yansıtacak bölgeden görüntüleri ki dün siz de bizimle paylaştığınız birkaç görüntüyü. Adeta kabus. Tabii şu da konuşuluyor. Bilmiyorum sizden hani bu konuyla ilgili kişisel değil ama genel olarak vatandaşın görüşlerini almak istiyoruz. Özelleştirmeyle aslında elektrik dağıtımı yapan şirketin personel sayısında bir düşüş olduğu, bölgede sadece işte sayaç okuyucu dışında personelin yetkilendirilmediği gibi bilgiler de var. Bu konuyla ilgili ne diyeceksiniz bizlere?
Merve Hanım, personel anlamında tabii ki çok net bir bilgim yok ama işletilen elektrik hatlarının gerek alçak gerilim gerek yüksek gerilim hatlarının bakımları, onarımları anlamında biraz sınıfta kaldığımızı söyleyebilirim. Ufacık bir olumsuz durumda hemen büyük bir sıkıntıya girdi, merkez dahil olmak üzere.
Şimdi biz aslında benzer kar yağışını Antep'te de gördük. Gaziantep'te de ki İstanbul'da da günlerce siyasetin gündemine oturan karla mücadele tartışmaları da vardı. Ama böyle bir durum Isparta'da sadece yaşandı. Direkt elektrik aslında direkleri hatlarında çökmeler meydana geldi.
Evet.
O süreci biraz anlatır mısınız? Gıda tedariğinde sorunlar oldu mu? Elektrik sadece karanlık değil aslında ısınmada da büyük bir probleme sebep olduğunu da biliyoruz bu noktada. Vatandaşlar hangi zorluklarla karşı karşıya kaldı bu süreçte?
Evet. Merve Hanım, ilgili elektrik işletmelerinin savunması genelde şu doğrultuda oldu. İlimizde yağan kar sulu kar şeklinde yağdığı için tellere ve direklere bir bağlanma söz konusu oldu. Bu da ister istemez bir kar yükü oluşturdu. Ve buna bağlı olarak da hatların çöktüğü, yıkıldığı şeklinde savunmalar oluşturdular. Tabii ki söylediğiniz gibi ilimizde doğalgaz elektriğe bağlı olduğu için elektrikler kesilince bir anda hepimiz şaşırdık, afalladık nasıl ısınacağız diye. Havalarda -8, -10, -12'lerdeydi. Büyük olumsuzluklar bu anlamda yaşandı.
Evet. -8'lerden bahsediyorsunuz. Şu da önemli, gıda tedarik taşıma nasıl yapıldı? Karla küreme çalışmaları nasıl ilerledi bu süreçte bölgede?
Gıda tedariki anlamında çok büyük sıkıntılar yaşanmadı ya da bize yansıyan bir durum olmadı. Onun dışında gıda tedariki ile ilgili bir sıkıntı olmayınca da bize yansıyan bir durum olmadı.
Peki, tarıma geçmeden önce bir soru daha sormak istiyorum. Hala elektriğin ulaşmadığı bölgeler var. Bununla ilgili size gelen bilgi var mı?
Söyleniyor. Hala elektrik olmayan köylerin olduğu duyumlarını biz de alıyoruz bizzat.
Yılların gerçekten en şiddetli kar yağışı mı? Siz kaç yıldır Isparta'dasınız? Belki de orada yaşıyorsunuz, orada doğdunuz, bilmiyoruz ama son yılların en şiddetli kar yağışı deniyor. Bu doğru mu peki?
Merve Hanım, 10 yıldan uzun süredir Isparta'da yaşıyorum. Şimdi biz Şubat ayı içerisinde meteorolojik olarak 67-68 kilogram metrekareye bir yağış bekliyorduk. Tabii bunu gerek kar gerek yağmur olarak bekliyorduk. Ama bir aylık yağış yerine 2 günde ya da bir günde 89-90 kilograma yakın bir yağış düştü metrekareye. Bu da ister istemez olumsuzlukları kısa sürede zaman anlamında zaman dilimine yaydığımızda kısa sürede olması sebebiyle hayatı felç noktasına getirdi.
Evet, 89-90 kilometre, 90 kilogram yağış düştü diyorsunuz. Çok aslında ciddi rakamlar metrekareye.
Evet.
Herhalde olumsuzluklarla birlikte vatandaşın beklentisi de şu yönde. Evet, yağış var ama bu noktada meteorolojik uyarılara biraz kulak mı asılmadı, biraz geç mi tedbir alındı? Bununla ilgili ne söyleyeceksiniz?
Şimdi Merve Hanım, ilimizde tarımsal anlamda sıkıntı yaşanan bölgeler, yüksek plastik tünel diye tabir ettiğimiz seralar, ahır, ağıllar ve mantarhanelerin üretim kısmında bir takım elektriğe bağlı olarak sıkıntılar, ürün bazında sıkıntılar meydana geldi. Tabii ki bir günde bu kadar bir yağış kar olarak ilimizde beklenmiyordu. Bu da beklenmeyince yapılan yapılar, seralar, ahırlar, ağırlar bu kar yükünü taşımadı, statik anlamda taşımadığı için de göçmeler, çökükler, afetler meydana geldi.
Hangi bölgede en fazla zarar var bu noktada ve hasar tespiti yapılıyor mu bölgede? Hasar tespitiyle ilgili son bilgi var mı sizde?
Evet, resmi kurumlar tarafından hasar tespiti yapılıyor. Bizim ziraat mühendisleri arkadaşlarımız da sahadalar. Veteriner hekimlerle birlikte tarımsal anlamda hem bitkisel hem hayvansal üretim anlamında. Ağırlık olarak az önce de bahsettiğim gibi seraların yoğun olduğu, seraların yoğun zarar gördüğü yerler merkez ilçemize bağlı Deregümü ve Çünür bölgelerinde ve bir takım sera üretiminin olduğu ilçelerimizde zararlar var. Kısmi olarak da ahır ağıllar genelde tüm ilçelerimizde az da olsa ahır ve ağıl çökmesi zararı var. Mantar zararı da daha çok Eğirdir ilçemize bağlı köylerde Yapı anlamında bir zarar yok ama ürün anlamında da sıcaklık ve nemin elektriğe bağlı olarak oluşamaması sebebiyle mantar ürün bazında da zararımız var.
Çünkü dün Türkiye Ziraat Odaları Birliği Genel Başkanı Şemsi Bayraktar da açıkladı. Özellikle enerji maliyeti, tabii bu enerji kesintileri de Isparta'da doğal afet olarak yansıdı. Seralara yeterince işte elektrik verilememesi sebebiyle çok ciddi endişelerin olduğunu söyledi. Sanırım Isparta'da bu kesintiler sebebiyle seralarda belki de birçok mahsulde de don felaketi de yaşandı bilgileri var. Bir de Antalya Ticaret Borsası Başkanı Sayın Ali Çandır bir paylaşım yaptı. Zaten afetin yaşandığı gün, aslında ilk yağışların etkili olduğu gün yaptı bu paylaşımı.
Evet.
Birçok üreticimizin çiçek seraları kara teslim oldu. 500-600 dönüm çiçek serası. Sadece 500-600 dönüm çiçek serasından bahsediliyor. Bize bir rakam vermeniz mümkün mü? Toplam kaç dönümde sera burada yıkıma uğradı ya da bununla ilgili net bir rakam var mı elinizde?
Merve Hanım, şöyle bahsedeyim. Öncelikle bizim şu an için üretimin olduğu seralar kesme çiçek, karanfil seraları. Yıkılan seraların büyük bir çoğunluğu da kesme çiçek seraları. Yani ilimiz biraz daha Antalya'nın yayla seracılığını yapmakta. Bu anlamda da yoğun olarak seralar yaz döneminde domates yetiştiriciliği yapılmakta.
Evet.
Ama kış döneminde de 12 aylık bir zinciri tamamlamak adına ilimizde Antalya'yı tamamlayıcı Ekim, Kasım aylarında ekilen karanfil seraları bulunmakta. Zarar gören seraların da büyük çoğunluğu içinde karanfil olan hem ürünün zarar gördüğü hem seranın, tarımsal yapının zarar gördüğü seralar. Alan anlamında da elimize ulaşan veriler hala hasar tespit çalışmaları yapılıyor sahada yoğun bir şekilde. İlgili muhtarlarla ya da mühendis hekim arkadaşlar valilik kanalıyla çalışmaları yapıyorlar. Ama Ali Başkan'ın da söylediği gibi toplam ilimizde 5000-5500 dekar gibi bir sera alanı var. Bu alan içerisinde elimize ulaşan veriler 350 ile 500 dekar arasında bir serada göçük ve yıkıntı olduğu bilgileri.
Hı, evet. Peki.
Tabii bu veriler çok net değil. Hala kardan ulaşılamayan, direkt yanına gidilemeyen seralar olduğu için birkaç gün sonra daha netleşeceğini düşünüyorum. Hayvancılık anlamında da 50-60 tane küçükbaş hayvanın öldüğü, 9-10 tane de büyükbaş hayvanın öldüğü verileri elimize ulaştı Merve.
Peki. Yani aslında baktığımızda biraz daha hasar tespitinin şu günler değil de karların belki biraz erimeye başladığı önümüzdeki haftada daha net gün yüzüne çıkacağını sizin de anlattıklarınızdan yola çıkarak anlıyoruz. Son olarak şunu sormak isterim Sayın Gobuk sizlere. Peki burada beklenti ne? Yani siz bölgede çiftçilerle görüştünüz, ziyaret ettiniz, üreticiler, vatandaşlar, yetkililerden ne istiyor şu süreçte bu yaşanan büyük kayıpta ve doğal afette?
Merve Hanım, malumunuz olduğu üzere 2021 ve 2022 yılında gerçekten tarımsal üretim anlamında tarımsal elektriğin %94-95 fiyat artışı, akabinde gübrenin %300-350 fiyat artışı vatandaşın belini biraz daha bükmeye başladı. Bu şekilde bir doğal afet de olunca vatandaş gerçekten biraz naçar duruma düşmeye başladı. İlimiz açısından üretimin devam etmesi, üretimin sürekliliği açısından dün TÜİK de verileri açıkladı. Köyde, kırsalda istihdam 6.8 düzeylerine inmiş. Bu anlamda bu insanları buralarda tutabilmek için kesinlikle ilimize pozitif bir ayrımcılık olmasını, bu yaraların hızlı bir şekilde sarılması vatandaştan, köylüden, üreticiden, çiftçiden talep ediliyor.
Evet, aslında destek bekliyor özetle bu noktada hem vatandaş hem üretici.
Evet.
Devletin o yardım uzatan elini sırtında görmek istiyor özetle. Dün de Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı da orada herhalde yine orada kar küreme çalışmalarına vesaire katılıyor.
Kesinlikle.
Özellikle elektrik kesintilerinin yaşandığı bölgelerde, sorunlarda devrilen ve sıkıntıların yaşandığı hatlarda da çalışmaların devam ettiği yönünde bilgi paylaşıldı. Biz de takipçisi olacağız. Sizlerin aktardığı bilgiler önemliydi. Çünkü oradaki son durumu hem bir vatandaş olarak dinlemek istedik. Bir vatandaş olarak neler yaşandı sizlerden bunu almak istedik. Hem de tabii üretici tarafı da önemli. Çünkü onların sesi medyada, kamuda biraz daha az duyulur vaziyette. Asıl bu süreçte gerek sera, gerek normal açık alan, gerekse ağıllarda, hayvancılık noktasında üretim yapan yetiştiricilerimizin, üreticilerimizin, çiftçilerimizin gerekli desteğe ihtiyacı var.
Kesinlikle.
Bir kez daha bunun altını çizmiş olduk. Öncelikle sizin nezdinizde bütün Ispartalılara ve tabii ki sadece Isparta değil, Burdur'da yaşadı bu afeti. Burdur'a ve Isparta'ya bir kez daha geçmiş olsun. Umarız en kısa sürede yaralar sarılır.
Çok teşekkür ederiz Merve Hanım. Bizler de Isparta'mızın, Isparta çiftçilerimizin sesi olduğunuz için sizlere çok teşekkür ederiz kanalınız adına.
Biz teşekkür ediyoruz. Geçmiş olsun tekrar ve kıymetli izleyiciler, hızlıca devam edelim gelişmeleri aktarmaya. Efendim, Memur Sen Türkiye'nin açlık ve yoksulluk sınırını açıkladı. Memur Sen'e göre açlık sınırı Türkiye'de 3809 lira olurken yoksulluk sınırı ise 10.000 lira bandına dayandı. Türk İş 4229 lira olarak açıklamıştı biliyorsunuz açlık sınırını Türkiye'de, yoksulluk sınırı ise 10.000'in üzerindeydi Türk İş'in rakamlarına göre. Memur Sen'in paylaşımına bakalım.
Memur Sen her ay düzenli olarak açıkladığı açlık yoksulluk araştırması Ocak ayı raporunu açıkladı. Buna göre 4 kişilik bir ailenin açlık sınırı 3809 lira, yoksulluk sınırı ise 10.939 lira oldu. Yapılan araştırmaya göre Ocak ayında Aralık ayına göre gıda madde fiyatlarında ortalama %7,51'lik bir artış yaşandı. Ocak ayında Aralık ayına göre göze çarpan en büyük artışlar %54,95 ile patlıcan, %54,18 ile dolmalık biber, %44,92 ile kabak, %39,17 ile nane, %38,88 ile kraker oldu. En çok göze çarpan düşüşlerse %35,77 ile muz, %13,07 ile dondurma, %11,91 ile turşu, %11,41 ile portakal, %11,29 ile hazır et yemekleri maddeleri fiyatlarında yaşandı. Isınma madde fiyatlarında aylık bazda ortalama %11,54'lük bir artış gözlendi. Ocak ayında Aralık ayına göre barınma madde fiyatlarında %3,12'lik bir yükseliş yaşandı. Aydınlanma madde fiyatında ise Ocak ayında Aralık ayına göre %69,67'lik bir artış gözlemlendi. Ulaşım madde fiyatlarında da %9,51'lik bir artış olduğu belirlendi. Aralık ayına göre en göze çarpan değişimlerin %55,25 artışla şehirler arası otobüs ücreti, %54,21 artışla otoban geçiş ücreti fiyatlarında olduğu gözlemlendi. Bununla birlikte ulaşım madde fiyatlarında %5,62 azalışla uçak bileti ücretinde düşüş olduğu tespit edildi.
Efendim bu sabahtan beri masamda bir izleyicimiz merak etmiş, diyor ki Merve Hanım masanızdaki erişte mi? Hayır, erişte değil. Bu arada erişteyi de çok seviyorum. Özellikle böyle ev kesmesi erişteleri daha çok seviyorum paketlenmiş olanlara nazaran. Çok güzel bir ürün. Bu arada ben bu ürünü tattım. İzmir Fuarı'nda sahibiyle de tanıştım bu paketin. Genç kadın bir girişimciden bahsediyoruz efendim. The Seven markasının kurucusu Çiğse Ulus göndermiş bu paketi bizlere. Seferihisar'ın coğrafi işaret tescilli mandalinasının kurusu efendim, jeotermal yöntemle kurutuluyor bu mandalina ve hem yurt içi hem de yurt dışı pazarında ihraç ediliyor. Aslında işte katma değer diyoruz ya, işte katma değer tam olarak bu. Sadece bir ürünü ham madde ya da yaş sebze meyve olarak değil, onu işleyerek daha değerli hale getirebiliyorsunuz ve böylelikle daha fazla pazar bulabiliyorsunuz. Genç bir kadın girişimci, çok başarılı ve çok lezzetli. Ben zaten narenciyeyi çok severim.
Tabii tanıştık kendisiyle fuarda, hemen şu soruyu sordum. Coğrafi işaret tescilli dedim. Hani nerede coğrafi işaret tescili diye sordum ve hemen paketin arkasında da coğrafi işaret tescilini de görebiliyorsunuz. Bu çok önemli. Aldığınız ürünlere coğrafi işaret tescili deniyorsa lütfen sizler paketin üzerine bakın. Bir tescil logosunun olması gerekiyor. Coğrafi işaretler önemli. İşte coğrafi işaretlerimizden katma değerli ürünler. Çis Hanım'a da bir kez daha selamlarımızı iletelim ve teşekkür edelim. Erişte olmadığını da belirtelim. Erişte de gelirse bekliyoruz. Onu da buradan izleyenlerimizle buluştururuz efendim. Ve yağışlara bakacağız. Yağışlar barajlara etki etti mi? İstanbul'da baraj seviyelerinde yükseliş kaydedildi.
Geçen sonbahar barajlar için büyük tehdit oluşturdu. Ancak kar yağışları doluluk oranları için yeniden umut oldu. İstanbul günlerce kar yağışı etkisi altında kaldı. Ardındansa yağışlı hava İstanbul'da bir süre etkisini gösterdi. Bu durumda barajlara olumlu bir şekilde yansıdı. İSKİ verilerine göre İstanbul'daki barajların ortalama doluluk oranı %66,91'e kadar ulaştı. Doluluğu en yüksek olan baraj %99,43 oranıyla Istrancalarken en düşük olan barajsa %36,69 oranla Sazlıdere Barajı oldu. Istrancalardan sonra en çok doluluğa sahip olan barajlar %89,12 ile Elmalı, %84,67 ile Ömerli, %68,89 ile Kazandere Barajı oldu. İstanbul'daki 9 barajda doluluk oranı %50'nin üzerine çıktı. Ankara'da ise barajlardaki toplam su seviyesi %19,78 oranına sahip. İzmir'de bu kış yoğun yağış alırken yağışların ardından barajların doluluk oranları da yükseldi. İzmir'deki barajların son doluluk oranları ise Ürkmez Barajı'nda %88,56, Alaçatı Kutlu Aktaş Barajı'nda %86,88 ve Güzelhisar Barajı'nda %75 oranında.
Efendim, Merkez Bankası BOTAŞ'a Ocak ayında rekor döviz satışı gerçekleştirdi. Bu kapsamda Merkez Bankası BOTAŞ'a 4,15 milyar dolar döviz sattı.
Merkez Bankası'ndan BOTAŞ'a rekor döviz satışı gerçekleşti. Merkez Bankası'nın BOTAŞ'a döviz satışında yeni bir rekor daha kırıldı. BOTAŞ'a geçen ay 4 milyar 146 milyon dolar döviz satışı yapıldı. 2021'in tamamında BOTAŞ'a yapılan döviz satışı 6,1 milyar dolar olmuştu. Merkez Bankası verilerine göre BOTAŞ'a Ocak ayında 4,15 milyar dolar döviz satıldı. Bu rakam 2014'te başlayan döviz satışları sürecinde kaydedilen en yüksek aylık satış oldu. 2021 yılının tamamında BOTAŞ'a yapılan satış 6,1 milyar dolar civarındaydı.
Bankanın BOTAŞ'a 2015-2020 yılı arasında toplam döviz satışı ise 45 milyar doları bulmuştu. Enerji fiyatlarında yaşanan artış yükünün sanayiye yansıtılması tüketici enflasyonunu da tetikliyor. Türkiye enerjide dışa bağımlı bir ülke. Bu bakımdan enerji emtialarındaki fiyat artışlarından doğrudan etkileniyor. Pandeminin başında çok hızlı düşen enerji fiyatları son zamanlarda hızlı bir artış trendi içine girdi. Petrol, doğalgaz ve buna bağlı olarak artan elektrik fiyatları ülke enflasyonlarını yukarı itiyor.
Bu arada Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve eşi Emine Erdoğan hanımefendinin koronavirüs testleri pozitif çıkmıştı ve hala karantina süreleri devam ediyor. Sağlık durumlarının iyi olduğu bilgisini aldık. Cumhurbaşkanı ve eşinin ardından Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'ın da koronavirüs testinin pozitif çıktığı öğrenildi.
Koronavirüs etkisini göstermeye devam ediyor. Geçtiğimiz gün günlük vaka sayısı 100 binin altına düşmüş fakat vefat eden kişi sayısı 200'ün üzerine çıkmıştı. 22-28 Ocak tarihleri arasında vaka yoğunluğu bir önceki haftaya göre en çok artan 3 il Elazığ, Uşak, Iğdır oldu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve eşi Emine Erdoğan da Covid-19'a yakalanmış, hastalığı hafif şekilde geçirdiklerini belirtmişlerdi. Öte yandan Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar da Covid-19 testinin pozitif çıktığını açıkladı. Milli aşı Turkovac'sa yurt genelinde uygulanmaya başladı. Aşı randevusu alan vatandaşlar artık Turkovac aşısını da seçebilecekler. Türkiye Futbol Federasyonu yönetiminin aldığı karar doğrultusunda futbol takımları Turkovac logolu formalarla maça çıktılar. Bakan Koca, Turkovac logolu formalarla maça çıkan futbol takımlarına ön ayak olan Türkiye Futbol Federasyonu sosyal medya hesabında yaptığı açıklamayla teşekkür etti.
Tabii reklama gideceğiz ama çok kısa bir iki mesaja bakacağım. Çünkü söz verdim sabah. Türk Kurt Bey yazmış, ağzı olan konuşuyor. Herhalde bu mahlas kullanacağı adı. Dünyada fiyatlar arttı. Enerjide, gıdada, dünya piyasasında buğday 4 TL diyor ki 6 liraları gördü aslında fiyatlar. Hüseyin Engin, günaydın Merve Hanım. Türkiye'de dünyadan ucuz mazot, enerji, gübre fiyatları deniyor. Bitiyor. Bir de siz araştırın, öyle mi gerçekten? Saygılar. Fiyatlar ortada. Bizim dünyada değil, kendi içimize baktığımızda gelirimiz ortada. Enerjiye, yakıta, gıdaya ödediğimiz rakamlar ortada. Biz kendi içimizde bile bence baksak yeterli olacaktır duruma. Abdullah Karakuş, mazota zam yapın oradan AKP'nin, neyse okumayalım. Siyasi içerikleri, mesajları okumak istemiyorum ben. Ben burada vatandaşın gerçek derdini, gündemini, oy, siyaset, parti, biz bunlardan uzaktayız efendim. Ama bu şu anlama gelmesin. Zamları anlatmayacağız, gıda fiyatlarını vermeyeceğiz, vatandaşın, üreticinin sorunlarını aktarmayacağız anlamı çıkmasın. Biz gerçek gündemi konuşmaya devam edeceğiz ama mümkün olduğunca partilerden ayrıştırarak yapacağız bunu. Her partiye bizim ekranlarımız açık. Sözü olan, söyleyeceği sözü olan herkese de bu ekranlar açık. Kısa bir reklam arası, dönüşte yeniden beraberiz.
Türkiye Tohumcular Birliği'nin.